Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle size daha önce verdiğim karmaşık sayılar testini çözeceğiz. Akbim'den ödev olarak vermiştim. Bugün bunları çözmekle başlayacağım. Vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. E, muhtemelen hepinizin elinde vardır. E, dersine girdiğim öğrencilerin ödev olarak verdiğim vardır. Testi açıp e, benimle birlikte çözebilirsiniz. Çözmeyen varsa çözenler de kontrol edebilir arkadaşlar. İ eşittir kök eksi bir olmak üzere. Birinci sorumuz. Z eşittir iki eksi üç i olduğuna göre e, bu karmaşık sayının reel kısmı nedir diye soruyor aslında bize. R, R, Z demek bu karmaşık sayının reel kısmı. Nasıldı? Enes hocamız anlatmıştı bize bu konuyu. Karmaşık sayılar Z eşittir A artı I B şeklindeydi. Bu kısım reel kısımda, bu kısım i'nin olduğu kısımda sanal kısımda. Bize aslında bunu soruyor. Reel kısım neresi diye soruyor. Bu sayının reel kısmı arkadaşlar şuradaki e, tam kısım olan, tam sayı olan kısım, yani e, iki diyeceğiz arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı iki idi. Devam ediyorum. Birinci sorunun cevabı iki idi. Yine i eşittir kök eksi bir olmak üzere i sayımız kök eksi bir, karesini alınca da i eşittir eksi bir oluyordu. Derste yapmıştık. Olduğuna göre bu sefer de imajiner kısım. İmajiner ne demek? Sanal demekti. Aynı şey. Yani imajiner eşittir sanal yazayım şuraya. Sanal. E, z eşittir bir eksi iki bölü i bölü iki. Arkadaşlar bunu e, ayıralım. Yani şu yukarıdaki eksi ayıralım. bir bölü iki eksi i bölü iki diye ayırmayacağız bunu. Bakın artık burası, şurası reel kısmı oldu. Burası sanal kısmı oldu. Yani bunun sanal kısmı şu i'yi de e, katsayı gibi düşünürsek i çarpı şöyle bir yapalım bunu. Bir tane i var. Yani sanal kısmın önündeki katsayımız eksi bir bölü iki. İşaretiyle birlikte alacağız tabii ki de eksi bir bölü iki olmuş olacak. Devam edelim. Çözümler e, geçerken gidiyor ama arkadaşlar durdurup not alabilirsiniz. Üçüncü sorumuz. Yine i eşittir eksi bir olmak üzere. İ üzeri altı artı i üzeri sekiz artı i üzeri on toplamının değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. İ üzeri altı. Arkadaşlar bunu derste de göstermiştim. Nasıl yapmıştık? altı yani i üzeri şöyle diyeyim. İ eksi bir ise kök eksi bir ise i kare kaçtı?
İ kök eksi bir'di. İ kare de eksi bir. İ'nin üçüncü kuvveti kaçtı? Eksi i'di. İ'nin dördüncü kuvveti neydi? Eksi bir ile eksi bir çarpınca artı bir oluyordu. Bunları göstermiştik derste. Peki i üzeri altıyı nasıl bulacağız? Yani altının içinde kaç tane dört var? Her dörtte bir, e, her dörtte o sayı bir olduğu için geri kalan kısmını alacaktık. Yani şu altıyı ben dörde bölersem i üzeri dört çarpı i üzeri iki diye yazabilirim. Üslü sayıları biliyoruz. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. İ üzeri altı oldu. Peki i üzeri dört kaçtı? birdi. O zaman bunu yazmaya gerek yok. İ kare kaç? Eksi bir. Demek ki i üzeri altı eksi birmiş. Eksi bir yazdım. İ üzeri sekiz zaten direkt dördün katı. İ üzeri dört, dördün karesi diyebilirim ben buna. İ üzeri dört bir de birin karesi yine bir. bir oldu. İ üzeri ona nasıl yazarız? İ üzeri sekiz, i üzeri sekiz çarpı i üzeri iki derim. İ üzeri sekiz birdi. Biraz önce yaptım. İ kare de eksi birdi. bir çarpı eksi bir, eksi bir arkadaşlar. Hepsini toplayacaktık şimdi. Şu artı bir ile eksi bir birbirini götürsün. Geriye eksi bir kalsın. Yani üçüncü sorumun cevabı D şıkkı olacak. Eksi bir. Şöyle not alın. Şimdi devam edince gidecek muhtemelen. Dördüncü sorumuz yine aynısı. İ üzeri elli artı i üzeri elli bir artı i üzeri elli iki değerini soruyor. İfadesinin eşitini soruyor. Arkadaşlar yine aynı şeyi yapacağız. İ üzeri elli içinde kaç tane dört var ona bakacağız. İ üzeri dört çarpı şöyle üst yapayım. İ üzeri dört üssü, üssü e, kaç oluyor? Kaç yapayım bunu? ellinin içinde kaç tane dört var? Şöyle sileyim arkadaşlar, düzelteyim orayı. Hani şunları şöyle daha büyük sayılar da yapmıştık hatta. iki bin on dokuz falan yapmıştık sizlerle. Mesela e, beş yüzün içinde kaç tane dört var falan bulmak için elliye bölüyorduk yani. Böl elliye, şey böl dörde. Niye dörde bölüyoruz? Çünkü e, her dörtte bir olduğu için, i üzeri, i üzeri dörtler bir olduğu için dörde bölüyorum. İ kareye bölersem de hepsi eksi bir eksi bir gideceği için hani dört bizim işimize yarıyor. O yüzden dörde bölüyoruz. ellinin içinde dört kaç kere var? bir kere dört, dört. onda dört, iki kere dört, sekiz. Bakın içinde on iki tane dört var. Geriye iki kaldı. Şu kalan iki. Yani i üzeri dört çarpı üssü on iki. İ üzeri dört üssü on iki, kırk sekiz yapıyor. İ üzeri iki kaldı geriye. Kalan kısmı da buraya yazdık. Şurası zaten bir olmuştu. İ üzeri dört bir demekti. birin on ikinci kuvveti yine bir. bir çarpı i kare eksi bir de bir çarpı eksi bir eksi birmiş. Yani i üzeri elli eksi bir. İ üzeri elli birde şurada i üzeri üç kalacak. İ üzeri üç kaldığı için de e, i üzeri üç neydi? Biraz önce göstermiştim. İ kare eksi birdi.
İ üzeri üç de eksi i idi. İ üzeri bir de zaten i kendisiydi. Yani i üzeri elli bir içinde tam kırk sekiz tane e, dört var. Geriye üç kalıyor. İ üzeri üç de eksi bir'di. Eksi i idi arkadaşlar. Şuraya yazayım ben onları. Şu eksi bir'di. İ, e, i üzeri elli bir de eksi i idi. İ üzeri elli iki kaldı. elli iki de dördün katı olacağı için dördün katı olacağı için e, direkt artı bir olmuş olacak. dördün katlarında çünkü kalan sıfır olacak. Ona da artı bir yazdım. Yine e, toplama işlemini yapıyorum. Şu eksi bir ile e, götürmüyor. Pardon. Eksi bir burada var. Bir eksi bir de burada var. Eksi iki. E, i, bir tane de i orada var. Eksi i. Eksi. Şöyle bir şey vardı arkadaşlar. E, karmaşık sayılarda. Reel kısımla reel kısım toplanıyordu. Sanal kısımla sanal kısım toplanıyordu. Bakın reel sayıları topladım. Eksi iki. Sanal kısım eksi i var. Başka da yok zaten. Eksi iki eksi i oldu. Biraz karmaşık yapmış olabilirim. Hata yapmayalım. Şu kaçtı? Eksi bir miydi yukarıdaki? İ üzeri elli e, eksi eksi bir de kırk sekiz i kareden eksi bir de. İ üzeri elli bir eksi i idi. İ karede artı bir'di. Şurası artı bir'di arkadaşlar. Eksi bir yazmışım. Şu artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Götürdü şunlar. Geriye sadece eksi i kaldı. Eksi bir deyip artı bir, artı bir deyip eksi bir yazmışım. Hata olmuş. Yani i üzeri elli iki eksi, artı bir'di. Onu da yazdım. Artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Geriye eksi i kaldı. O da C şıkkı. Şurada C şıkkı. Geçiyorum arkadaşlar. Beşinci örneğimiz şurada. Evet. Yine i eşittir kök eksi bir olmak üzere. İ üzeri yüz artı i üzeri yüz dört artı i üzeri yüz altı işleminin sonucu kaçtır diye soruyor bize. İ üzeri yüz dördün katı mı? Evet. İ üzeri yüz. İ üzeri dört çarpı dört üzeri yirmi beş diyebilirim. Şöyle ayrı ayrı yazacağım onları. İ üzeri yüz dört yüz dördün katıysa yüz dört de dördün katıdır yine. İ üzeri dört çarpı yirmi altı mı oluyor bu da? Evet. Artı i üzeri yüz altı kaç olacak arkadaşlar? Bakın yüz dört dördün katıydı. İ üzeri dört çarpı yirmi altı diyeyim. Burası kaç yaptı? yüz dört. Bir de geriye iki kaldı. İ'nin karesi kaldı. Bakın burası yüz altı, burası yüz dört, burası yüz. Bunları şimdi i üzeri dört kaçtı? bir'di. birin yirmi beşinci kuvveti yine bir. İ üzeri dört bir, birin yirmi altıncı kuvveti yine bir.
İ üzeri dört, bir, yirmi altıncı kuvveti bir. Şurada bir de i kare var çarpı. İ kare de eksi bir'di. O zaman eksi bir. Artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Eksi bir kaldı geriye. Eksi bir kaldı. Nerede hata yaptık arkadaşlar? İ üzeri dört artı bir, eksi bir. Ha, şunlar bir artı bir iki oldu pardon. Şunlar şu gitti. Artı bir kaldı. Eksi bir değil, artı bir kaldı. Yanlış. Artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Artı bir kaldı. O da D şıkkı. Tamam. Ufak tefek hatalar olabilir. Devam. İşleminin sonucu hangisidir, hangisidir diye soruyor. Daha önce sizler e, kökün içinde eksi olamaz diye öğrenmiştiniz. Ama karmaşık sayıları öğrenince kökün içi de eksi oluyor, oluyormuş hocam diye öğrenmiştik biz bunu. Arkadaşlar i karenin hani eksi olan kısım neydi? Bakın şöyle yapacağız. dördü yine yazayım ben yerine. dört dursun orada. Bir de önünde eksi var. O eksinin olduğu yere ben ne yazabilirim? Artık i kare yazabilirim. İ'nin karesi eksi bir. Bakın. Eksi bir burada, dört burada, çarparsak eksi dört oldu. Aynı şekilde diğerlerini de yazayım. Artı e, dokuzu yazdım. Şunu devam edeyim şöyle. on altı yazdım. Eksinin olduğu, eksi, eksinin olduğu yere i kare yazıyorum. Çarpı. Eksinin olduğu yere i kare yazıyorum. Bakın i kare eksi birde eksi bir ile on altıyı çarpın eksi on altı. Eksi birde eksi bir ile dokuzu çarpın eksi dokuz. Eksi birde dört ile çarpın eksi dört. Şimdi karekök dışına nasıl çıkacak bunlar? Bunlar karekök olduğu için karesi olanlar dışarı çıkacak. Tam kare olanlar. İ kare i olarak çıktı. dört de iki olarak çıktı. iki i. Artı dokuz üç olarak çıktı. İ kare de i olarak çıktı. üç i. Artı. Arada hepsi artı bunların. İ kare on altı dört olarak çıktı. İ kare i olarak çıktı. dört i. iki i, üç i daha beş i. dört i daha dokuz tane i yaparmış arkadaşlar. Sanal kısmı, reel kısmı da yokmuş. Reel kısmı sıfır. Yani A şıkkı olarak işaretleyebiliriz. Evet, not alabilirsiniz. Durdurup devam ediyorum. Aynısı yine biraz önceki gibi. Kök otuz altı. Kök otuz altıyı nasıl yazacağım? İ kare çarpı otuz altı. Bakın eksi otuz altı oldu. Eksi, eksi dördü nasıl yazacağım? Eksi e, i kare çarpı dört. Yani dört i kare diye yazabilirim. İ kare çarpı dört. Bölü kök eksi on altıyı nasıl yazacağım? İ kare çarpı on altı.
İ kare i olarak çıktı. otuz altı altı olarak çıktı. altı i. Arada eksi var. E, dört i kare dört iki olarak çıktı. İ kare de i olarak çıktı. iki i bölü on altı arkadaşlar dört olarak çıktı. dört i eşittir. altı i'den iki tane i çıkartırsak dört tane i kalır. dört tane i'de dört tane i'ye bölersek bir sayının kendisine bölümü birdir. O da B şıkkı. Evet, yine not alabilirsiniz. Devam ediyorum. sekizinci örneğimiz. İ eşittir kök eksi bir olmak üzere i artı i kare artı i üzeri üç artı diye devam ediyor. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. Arkadaşlar i üzeri dört gösterelim tek tek. İ artı i kare kaçtı? Eksi birdi. Artı i küp kaçtı? Eksi i'ydi. Hem tek tek bunların değerini görmüş olalım. Çünkü hata yap, yapıyoruz. Hata yapmayalım. İ üzeri dört artı birdi. Parantezi kaldı. Neyse. Artı bir. İ üzeri beş. Bakın i, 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 i kare, i üzeri üç, i üzeri dört, i üzeri beş. Bakın i üzeri beşten sonra yine başa dönecek. İ üzeri beş i yapar. Çünkü dört artı bir, dört de bir yapacak. I, geriye bir tek i kalacak. O da zaten kendisi. İ üzeri altı eksi bir yapar. Bakın yine buradaki eksi bir. İ üzeri yedi yine i üzeri yedi i üzeri üçe eşit. Eksi eksi i yapacak. İ üzeri sekiz, i üzeri sekiz, i üzeri dörde eşit. Yani artı bir olacak. İ üzeri dokuz ne olacak? E, dört artı şey sekiz artı birden yani bir tek i kalacak geriye, yine başa aldı. Bakın her dörtte bir başa alıyor. bir, iki, üç, dört. Şurada tekrar başa alıyor. bir, iki, üç, dört tekrar başa alıyor. Kaçta kaldık? İ üzeri sekizi yaptık. İ üzeri dokuz e, yine i oluyor. sekiz artı birden i oldu. İ üzeri onda eksi bir oluyor. Bu şekilde. Tek tek göstermiş oldum hepsini. Yani aslında e, i üzeri bir, i üzeri iki, i üzeri üç, i üzeri dört. İ üzeri dörde kadar i üzeri iki artı i üzeri üç artı i üzeri dört. Bunun değeri ne arkadaşlar? Şurada yapmıştım. İ artı eksi bir. Şu artı bir ile eksi bir birbirini götürsün. Eksi i ile artı i birbirini götürsün. Şuraya kadar olan kısım sıfırmış. Toplarsak evet. Yine bundan sonrakiler neydi? Bakın bir, iki, üç, dörttü. beş buna eşitti. altı buna eşitti. yedi buna eşitti. sekiz de buna eşitti. Yine sıfır. dokuz ve on kaldı geriye. İ üzeri dokuz Bir, e, i'ydi. İ üzeri onda geriye iki kalacağı için i üzeri sekiz artı ikiden i üzeri sekiz bir yapar. İ üzeri iki de eksi bir yapardı. Yani eksi bir artı i. Her zaman sanal kısmı sağ tarafa yazıyoruz. Reel kısmı sol tarafa yazıyoruz. Eksi bir artı i ya da şıklarda değişik olabilir. İ artı bir, i eksi bir. Şurada i eksi bir. Normalde sanal kısımlar sağ tarafa yazılır. Artı i bu tarafa alırsam eksi bir. Diğer tarafa alırsam eksi bir artı i, i eksi bire eşit olmuş olacak. Devam ediyorum. Dokuzuncu örneğimiz. İ kare artı i üzeri dört artı i üzeri altı diye devam ediyor. İşleminin sonucu kaçtır? Ben şunu i kare parantezine alırsam ne oldu? bir artı bir artı i'nin karesi, i'nin karesi ile i'nin karesini çarparsam i üzeri dört artı i üzeri üç derim arkadaşlar. Çarparsam, pardon, hata yapmayalım. Ortak parantez alacağım yani orayı. İ kareyi aldım. Hepsinde i kare var. Gördüğünüz gibi i kare var, i kare var, i kare var. Devam ediyor. İ kareyi aldım. Ee, onu aldım. Kendisi orada bir kaldı. İ'nin karesini aldım. İ kare kaldı. Çarpınca tabanlar aynı, üstler toplanır. Artı i üzeri dört kaldı. Çarpınca üstler toplanıyor. Ee, i üzeri altı, i üzeri sekiz diye devam edecek. İ üzeri sekiz de yazayım. Kaç oluyor? altı. Yani ee, iki, dört, altı, sekiz, on diye devam edecek. En son i üzeri iki burada var. Ben buraya i üzeri on sekiz yaparsam i üzeri iki ile i üzeri on sekizi çarparsak tabanlar aynı, üstleri topla, e, i üzeri yirmi yapar. Buradakini verir. <clears throat> Arkadaşlar biraz önce yapmıştık. E, şurası neydi? Şurayı karıştırmayalım. bir diyeyim buraya direkt. İ kare eksi bir'di. Rengi değiştiriyorum. İ kare eksi bir'de. Eksi bir ile artı bir birbirini götürdü. İ üzeri dört kaçtı? Ee, i üzeri dört artı bir'di. İ üzeri altı eksi bir'di. Bakın yine artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Aslında e, şu ardışık olanlar birbirini götürmüş oluyor. Bundan sonra ne gelecek mesela? İ üzeri sekiz gelecek ve i üzeri on gelecek. İ üzeri sekiz ve on da birbirini götürecek. Çünkü sekiz artı bir yapıyor. İ üzeri on eksi bir yapıyor. Birbirini götürmüş olacak. Yani bir, iki birbirini götürdü. dört, altı birbirini götürdü. sekiz, on birbirini götürdü. sekiz, on, on iki, on dört, on iki ve on dört birbirini götürdü. on altı ve on sekiz birbirini götürdü. Geriye yani hepsi birbirini götürdüğü için sıfır kaldı. sıfır çarpı i karede sıfır yapar.
Burası sıfır olacağı için sıfır çarpı i kare sıfır yapar arkadaşlar. Devam ediyorum. Olduğuna göre toplamı z bir artı z ikinin toplamı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar z bir yazayım şuraya. iki eksi üç i bir artı beş i ile z iki. Toplarken nasıl yapıyorduk? Reel kısımlarla reel kısımla reel kısmı üç oldu. Sanal kısımla sanal kısmı. beş tane i'den üç i'yi çıkar, çıkartırsak ya da şöyle diyeyim. Eksi üç i ile beş i'yi toplarsak artı iki i yapar. Büyük olan işaretini aldım. Büyükten küçüğü çıkarttım iki. üç artı iki. B şıkkında var. Devam ediyorum. Ne diyor? Z bir eksi Z iki. Bu sefer farkını soruyor. Aynı şey. Z birden Z ikiyi çıkartacağım yalnız. Şöyle yapayım. iki artı i. Şuraya yazayım. Bu taraf biraz sol tarafa yazayım. Arkadaşlar iki artı i eksi ne diyor? iki eksi i. Bakın şu eksiyi dağıtalım buraya. İki tarafa da. iki artı i başta var. Eksi, eksiyle şu i, ikiyi çarparsak eksi iki oldu. Eksiyle şu eksiyi çarparsak artı i oldu. Şu eksi ile artı iki birbirini götürdü. Eksi iki ile artı iki götürdü. Geriye bir tane i burada var. Bir tane de i burada var. İki tane i oldu. İki tane i yani A şıkkında var arkadaşlar. Devam ediyorum. on ikinci örneğimiz. Ne diyor bize? E, çarpımları nedir diye soruyor. Arkadaşlar aslında e, bunları da gördünüz. Çarpımlar sanki şey gibi, e, kareköklerin çarpımları gibi. Hani şunları karekök gibi düşünürsek ayrı ayrı tek tek hepsini çarpacağız. Dağıtarak çarpacağız. üç eksi iki, diğeri de iki artı üç i. iki artı üç i. Parantez alarak çarpalım. Şöyle dağıtarak çarpacağım demiştim. üç ile ikiyi çarp altı. üç ile artı üç ile artı üç i'yi çarp üç kere üç dokuz i. Şimdi eksi iki ile çarpalım. Eksi iki ile ikiyi çarp eksi dört i. Eksi iki ile e, artı üç i çarp eksi ile artı çarp eksi altı. İ ile i çarp i kare. Eksi altı i kare yapıyor orası. Bakın şurası kaç yapıyor? İ kare eksi bir değil miydi? Eksi bir ile eksi altı çarp artı altı oldu burası. Yazayım tekrar. Bak şimdi altı burada var. altı da burada var. on iki. dokuz tane i burada var. dört tane i çıkarmışlar. beş i. on iki eksi beş i. Şıkların hangisinde var bakalım.
on iki eksi beş i artı, pardon dokuz i'den şurası arada artı on iki artı beş i. D şıkkında var. Büyük olan işaretini aldık, artı. Devam ediyorum arkadaşlar. on üçüncü sorumuz burada. Ne diyor? Bu sefer de bölme işlemi var. bir eksi ikiyi Z bire Z ikiye böleceğiz. bir eksi ikiyi bir eksi e, yazayım şuraya. Biraz yukarı kaydırayım. bir eksi iki bölü bir eksi, şunu arkadaşlar çıkartacağım ben oradan. E, dokuz eksi dokuz e, kök içerisinde eksi dokuzun olduğu yere ben ne yazabilirim? Kökün içinde eksi dokuz. Ne yazdım oraya? Eksi i kareydi. dokuz da zaten dokuzdu. Dışarıya nasıl çıktı bu? üç i olarak çıktı. dokuz üç olarak çıktı. I kare de i olarak çıktı. Yani eksi, kök eksi dokuz demek üç i demekmiş. bir eksi üç i yazdım. <clears throat> Arkadaşlar burada nasıl yapacağız? Burada e, paydayı eşleniğiyle çarpıp kurtarmak gerekiyor. Payı, e, paydayı şeyden kurtarmak gerekiyor. Yani sanal kısımdan kurtarmak gerekiyordu. Yani bunu şöyle yapmayın. bir bölü bir eksi iki, iki bölü üç i diye yapmayacağız. Şuraya ben neyse buraya yazayım. Altına eşleniğiyle çarpalım. Eşleniği de işaretinin ters işareti sayıyor. Bununla bunu çarpalım şimdi. bir ile biri çarp bir. bir ile üçü çarp üç i. Evet arkadaşlar, son örnekle devam edelim. Ee, ne diyor? İ üzeri on artı i üzeri on bir artı i üzeri on iki artı i üzeri diye devam ediyor. İ üzeri yirmi ikiyi soruyor bize. Yani hepsinin toplamını soruyor. Bakın arkadaşlar, biraz önce yaptığımız gibi dörderle dörderle yazarsam ben bunu. İ üzeri on artı i üzeri on bir artı i üzeri on iki artı i üzeri on üç. Bu ardışık olanlar zaten birbirini sıfırlayacak. Hepsini yazacağım. on üç, on dört, on beş, i üzeri on altı, i üzeri on yedi çarp, pardon arada artı var bunların. Şurada. İ üzeri on sekiz, i üzeri on dokuz, i üzeri yirmi, i üzeri yirmi bir, i üzeri yirmi iki. Bakın arkadaşlar, dörderli dörderli biraz önce yapmıştım. on, on bir, on iki, on üç. Şunlar birbirini götürecek. Göstereceğim. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Nasıl götürecek? İ üzeri on kaçtı? İ üzeri sekiz çarpı i kareydi. sekiz, iki daha on yaptı. İ üzeri sekiz dördün katı olacağı için artı bir yapıyor. İ kare eksi birdi zaten. Şurası eksi birmiş. İ üzeri on bir, i üzeri sekiz çarpı i'nin kübüydü. Zaten bu birdi. İ küp kaçtı? Eksi i'ydi.
İ üzeri on iki direkt dördün katı artı bir. İ üzeri on üç, i üzeri on iki çarpı i deriz. Zaten bu dördün katıydı. Geriye i kaldı. Bakın ne oldu? Eksi ile artı i birbirini götürdü. Artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Yani bu ardışık dörderli olanlar sıfırmış. Burası sıfır. Burası sıfır. Burası sıfır. İ üzeri yirmi iki kaldı. İ üzeri yirmi iki nasıl bulacağız? İ üzeri yirmi çarpı i kare derim. İ üzeri yirmi dördün katı bir yapar. İ kare de eksi birdir. Yani cevap eksi birmiş arkadaşlar. Denizli D şıkkıymış deriz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz buydu. E, karmaşık sayılarla ilgili sorularımızı çözdük. Aklınıza takılan bir şey olursa yine sorabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.